Şimdi Hacı Bektaş kasabasına gittim. İlk önce tabii bizi öğretmenler lokaline filan davet ettiler. Sonra baktılar biraz sakallı filan. Pek şey olmadı. Nihayet ofis müdürü Mehmet Bey sağ olsun bize yakınlık gösterdi. Ben bir şeye gidiyorum, lokantaya gidiyorum, yemek yiyeceğim. Kırmızı şaraplar, beyaz şaraplar, vodkalar, rakılar her masada var. Kasketli adam yamalı elbisesiyle geliyor. İçki kokusundan boğulacağım. Peynir ekmekten başka bir şey yiyemedim yani. Lokantası yok, başka bir şey yok. Efendim, şey geldi diyor ki, ofis müdürü kulakları çınlasın sağsa, öldüyse Allah rahmet eylesin. Hocam diyor zaten diyor bu şeylerle, Bektaşilerle Hacı Bektaş-ı Veli aynı değilmiş diyor. Hacı Bektaş-ı Veli diyor, içki içmezmiş, içkinin aleyhindeymiş filan diyor. Ben Tercüman gazetesinde okudum diyor. Ben hiç ses çıkarmıyorum. O yazıyı yazan benim demiyorum. Desem başkaları da bilse belki iyi olmaz diye. Şimdi Hacı Bektaş-ı Veli